Bundan yaklaşık 4500 yıl önce Mezopotamya'da Sümer Krallar Kralı Nemrut ve efsanevi Peygamber Hazreti İbrahim mücadelesine öz olarak birkaç kelimeyle anlatmak istiyorum. Sümer Kralı Nemrut'un bir ara rüyasında Hazreti İbrahim'le ilgili tehlikeli bir rüya görür. Rüyasında Hazreti İbrahim'in kendi imparatorluğunu gelecekte çökeceğine dair ciddi bir rüya görür. Bütün danışmanlarını çağırır ve danışmanlarıyla beraber bu rüyanın tabirini ister. Rüyada danışmanları derler ki bu ay içerisinde doğacak bir kişi senin imparatorluğunu yok edecek ve senin de hayatına mal olacaktır açıklamasında bulunurlar. Bunun üzerine Hazreti İbrahim o ay Sümer şehrinde doğan bütün çocukları öldürür. O ara Nemrut, Hazreti İbrahim'in babası ve annesi İbrahim'i Urfa'da bir mağarada saklarlar. O Hazreti İbrahim mağarada büyür, gelişir. Sonra tekrar evine gelir. Zaten o aydaki sıkıntılar da geçmiştir. Ve bunun üzerine Hazreti İbrahim ilk etapta yıldızları görür. Dışarı, mağaranın dışına çıktığı zaman yıldızlar benim tanrımdır der. Daha sonra yıldızlar batınca hayır bu benim tanrım olamaz der. Sonra ay doğar. Ay bu yıldızlardan daha büyüktür. Ay benim tanrımdır der. O da batınca güneş daha büyük ışık sahibi bir gezegen. Güneş benim tanrımdır der. Güneş de battıktan sonra hayır bu da benim tanrım değil. Bunları doğuran ve batıran benim tanrımdır der. Evrenin sahibi Yüce Allah benim tanrımdır der. Daha sonra bu süreç gider. Nemrut'la arasındaki mücadele artık başlamıştır. Hazreti İbrahim bir ara bir gün Nemrut'un büyük bir töreninde heykelleri içerisinde baltasını alır, bütün heykellerini tahrip eder. Ve baltayı da büyük heykelin boynuna asar. Sabahleyin bayramda yer yerinde oynamış, Nemrut'un bütün heykelleri tahrip olmuş. Araştırma yaparlar, araştırmada işaretler ne? Hazreti İbrahim'i gösterir. Bunun üzerine Hazreti İbrahim'i sorguya çeker. Sorguya der ki, ey İbrahim, bunları sen mi kırdın? Hayır, ben kırmadım diyor. Bu büyük heykel kırmıştır. Bak balta da kendisinin boynunda.
Bu diyor, hey, bu heykel, bu taş öyle bir şey yapamaz ki, onun öyle bir kudreti, yani diğer heykelleri kıracak kudreti yok ki. Diyor ki madem ki bu heykelin öyle bir kudreti yok, peki siz bu heykeli nasıl Tanrı kabul ediyorsunuz? Nemrut orada hiddetli bir şekilde bunlar benim sembollerimdir der. Asıl Tanrı benim diyor. Hazreti İbrahim de diyor ki madem ki sen Tanrısın, Tanrı güneşi doğudan batıya doğru, doğudan güneşi doğuyor, doğduruyor, batıdan batırıyor. Peki sen de batıdan doğur, doğudan batır demiş. Bunun üzerine Nemrut bocalıyor, cevap veremiyor. Sonra bu mücadele devam edince Nemrut Hazreti İbrahim'e bir ceza düşünüyor. Kamuoyunda o dönem büyük bir şey var, tepki var. Yani Nemrut'ta şikayetler geliyor. Hazreti İbrahim senin imparatorluğunu yıkmak için elinden gelen her şeyi yapmaya çalışıyor. İnsanları senin aleyhinde kışkırtmaya çalışıyor. Bunun üzerine Nemrut Hazreti İbrahim karşısına alır. Karşısına alır ve der ki ey İbrahim, sen benden ne istiyorsun? Hazreti İbrahim diyor ki ben senden kainatın sahibini tanımanı istiyorum. Başka bir şey istemiyorum diyor. Da Hazreti İbrahim'e ceza veriyor. Önce işkencelerden geçiriyor. Sonra büyük bir ateşin içerisinden geçiriyor. O ateşte öyle bir talimat veriyor ki bütün Ur şehri, Urfa'da odunların getirilmesini istemiştir. Öyle yüksek bir ateş getiriyor ki o ateşe yaklaşmak mümkün değil. Ondan sonra mancaniklarla Hazreti İbrahim'i o ateşin içerisine atar. O ateş Hazreti İbrahim'i ateşin içinde yakmaya çalışır. Cebrail Emin o ara havada Hazreti İbrahim'e geliyor. Diyor İbrahim, senin benden isteğin var mıdır? Benim senden hiçbir isteğim yok. Benim isteğim kainatın sahibinden, Yüce Allah'tandır diyor. Bu Allah da o zaman Kur'an-ı Kerim'de belirttiği gibi ateşe serin ol talimatını vermiş. Hazreti İbrahim gül bahçesinde ateşin sönme noktasına kadar zamanını geçirmiştir. Sonra Nemrut o manzarayı gözüyle görüyor. Hazreti İbrahim'e diyor ki ey İbrahim, o senin yanında bir kişi var, sana benzer bir kişi var. O kimdir? Diyor ki o da melektir diyor. Nemrut'a diyor. Ateş bittikten sonra Hazreti İbrahim Nemrut Hazreti İbrahim'i karşısına çağırıyor. Diyor ki gel ben sana Sümer İmparatorluğu'nun vekaletini vereyim. Benden sonra bütün yetkileri sana vereyim.
Hazreti İbrahim peki benden ne istersin karşılığında? Diyor ki benim sistemime karışma. Senin dinin sana, benim dinim bana. Ha, benim putlarıma saygılı ol. Hazreti İbrahim de diyor bu mümkün değil. Sen kainatın sahibini tanı. Adil bir şekilde halk içerisinde çalışmalarını devam et. Adaletle yürümeye çalış. Ben sana bir asker olarak her nevi desteği vermeye çalışırım. Nemrut Hazreti İbrahim'e diyor ki ey İbrahim, o zaman sen resmen bana meydan okuyorsun. Bu bir meydan okumadır. O zaman git Tanrı'na söyle, ordusunu getirsin, ben de ordumu çıkarıyorum. Senin Tanrı'yla savaşmaya hazırım. Hazreti İbrahim Cebrail kanalıyla Allah'a haber gönderiyordur. Nemrut'un talebi budur. Peki diyor ordusunu çıkarsın. Nemrut o dönem bazı iddialara göre 250 bin piyade ordusu, binlerce savaş arabalarıyla beraber meydana çıkıyor. Çıkınca karşısında hiç kimseyi göremiyorlar. Sadece bir toz duman geliyor karşıda. Danışmanlarına diyor bir araştırın bakalım hele o nedir? O toz bize doğru geliyor. Meğer ki sivrisinekten oluşan milyarlarca sivrisineğin olduğu bir dumandır. Nemrut ordusuna doğru geliyor ve o sivrisinek dumanı Nemrut'un ordusunu tamamıyla tasfiye ediyor. İddiaya göre o sivrisinekler Nemrut askerlerinin kalkanlarını, kılıçlarını dahi bile yiyor ve Nemrut ordusu hezimete uğruyor, mağlup oluyor. Bir ayağı kırık, kanadı kırık bir sivrisinek gerilerde kalmıştır. O sivrisinek o savaştan mahrum kaldığı için ağlıyormuş. O zaman Allah'tan bir talimat geliyor diyor. Hiç merak etme, Nemrut'un katilini sana vereceğim diyor. Ve o tek kanatlı, tek ayaklı olan sivrisinek gelip Nemrut'un kulağına giriyor ve Nemrut'un o sivrisinek Nemrut'un beyin zarını yırtıyor ve Nemrut o 15-20 yıl boyunca o eziyet içerisinde, o işkence içerisinde yaşamını sürdürüyor. Ondan sonra o tahribatla beraber Nemrut da ölüyor ve krallar kralı Nemrut Sümer İmparatorluğu ile beraber tarihe gömülüyor.